Türkiye'nin demokratikleşmesinin önündeki engel ne olmuştur yıllar boyunca? A K P'den bağımsız olarak soruyorum.
E, bu e, ötekine tahammülsüzlük olmuştur. Öteki derken e, benim gibi olmayan, benim gibi düşünmeyen, e, benim niteliklerime sahip olmayan, e, bu nitelikler e, edinilmiş tarihi nitelikler olabilir. Yani sizin milli kimliğiniz olabilir, dini kimliğiniz olabilir, soy mensubiyetiniz olabilir. Yani etnik grup mensubiyetiniz olabilir. E, ya da işte siyasal eğiliminiz olabilir. E, ötekinin varlığına tahammül edememek. Onunla birlikte yaşama kültürünü geliştirmiş olmamak. Bu bir çatışmacı toplum yaratıyor ve yaratmıştır da Türkiye'de. Bunun kökeni de şudur. Ulusu, milleti nasıl tanımladığımızla ilgili bir şey. Şimdi siz ulusu, ulusal sınırlar içindeki bütün kümeleri, bunun içindeki etnik kümeler yani soy kümeler, mezhepler, dinler, e, ne varsa kültür kümeleri, dil kümeleri hepsini yurttaş, eşit yurttaş olarak benimsiyorsanız sizin bir büyük millet anlayışınız vardır. Yani ulusal sınırlar içindeki herkes bütün bu farklılıklara rağmen sizin yurttaşınızdır, eşitinizdir. Ve siz siyasal e, rejiminizi, siyasal kültürünüzü onlarla birlikte barış içinde ama farklılıklarınıza saygı göstererek e, üzerine kurmuşsanız, kurulmuşsa siz o büyük millet anlayışıyla kimseye karşı ayrımcılık yapmazsınız ama aynı zamanda da ayrıcalık istemezsiniz. Yani hiç kimsenin hiç kimseye üstünlüğünü veya üstünlük talebini kabul etmezsiniz. Bu sizin artık içerilmiş şeyiniz olur, bir tür karakteriniz olur. Ama böyle değil de siz bütün bu farklı kümeler içinde bir tanesini ulusun tanımı olarak benimserseniz, belirli bir soydan olan, belirli bir dinden olan, belirli bir mezhepten olan, e, belirli bir dili konuşanı milletin kendisi der, diğerlerini dışarıda bırakırsanız, onlara ayrımcılık uygularsanız ve de tabii onları da kendinize benzetmek için bir de zor uygularsanız e, oradan bir ulus çıkmaz ve barış içinde bir ulus çıkmaz. Hani Cumhuriyet'in kurulduğundan beri sorunlarımız var diyorsunuz ya. İşte bu sorunların kaynağı bu gerginlik, ayrımcılık ve ayrıcalık arayışının maalesef siyasetimizde sürekli olarak çatlaklar meydana getirmiş olması.